Very very good. Adam gör adam. Şişeyi kes, gel şişeyi kes. Şişe patlamıyor. Şişe patlamıyor ama şişeyi gör. Buraya bak, buraya bak kamera. Şuraya bak ne hale sokmuşum şişeyi. Mermileri say. Kaç tane şişeye girdi. Mermi, say say, balon kalmadı zaten. Şişeler kırılmıyor, kırılmıyor. Bak şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak ne hale sokmuşum burayı. <laughs> Çatlatmışım, patlatmışım. Neyse. Eğleniyorum kendi kendime. Çocukluğumu yaşıyorum, arz ederim.